Zina yapıyorlar, milli olduk diyorlar. İçki içiyorlar, felekten bir gece çaldık diyorlar. Kumar oynuyorlar, Allah'a cami yapma, hayır hasenat yapma vaadinde bulunuyorlar. Faiz yiyorlar, ismine ihtiyaç kredisi yemeyen mi var diyorlar. Allah'ın ne kadar haramı varsa hamuduyla yutuyorlar. Ondan sonra iş domuza gelsin, gelince bizim millet evliya kesiliyor. Bizim millet sanki böyle Allah'ın her emrini yerine getirmiş de hayatlarının her alanında din, iman, Kur'an, Allah, adalet varmış da bir domuz eti kalmış bu ülkede haram olan. Ya Allah'tan korkun lan. Sizin yani yaşantınızın neresinde İslam var da bugün domuz eti üzerinden işte rant kasmaya çalışıyorsunuz veya gündem değiştirmeye çalışıyorsunuz? Bu ülkenin gerçeklerine dönsenize. Evine ekmek aş alamadığı için çoluğunun çocuğunun yüzüne bakamayan babaları bir dillendirsenize. Uyuşturucu ve fuhuş batağına düşen gençliğimizi bir dillendirsenize. Genel evlerinde kadınların etini satıyorsunuz. Kadın eti ya, kadın eti. Allah Azze ve Celle dara düştüğü zaman bir insana domuz etini helal kılmış. Yani o adam ölmeyecek kadar domuz eti yiyebilir. Ama zinayı hiçbir şekilde Allah helal kılmamış ya. Bu ülkede genel evlerine kadınları koyuyorsunuz. Bunlarla zina yaptırıyorsunuz. Bunlarla zina yapanlar milli olduk diyorlar. Ondan sonra bunların üzerinden vergi alıyorsunuz. Alınan vergiyi devlet hazinesine, oradan da amirin, memurun, imamın maaşını ödüyorsunuz. Ondan sonra biz Müslüman ülkeyiz, domuz eti girmiş köfteye. Ulan Allah'tan korkun, Allah'tan. Allah Azze ve Celle kıyamet günü hesaba çekecek. Ülkede ne hak kalmış, ne hukuk kalmış, ne adalet kalmış, ne vicdan kalmış, ne merhamet kalmış, ne empati kalmış, ne sevgi kalmış, ne saygı kalmış. Ülkede bütün bunlar talan edilmiş, hiç edilmiş ama domuz eti çıkmış köftede. Allah Allah. Ya ne mümin Müslümanlarmışız ya. Ya biz, biz ne kadar mümin insanlarmışız. Bütün haramları bitirdik. Bütün haramlardan yüz çevirdik. Ama bir domuz eti kaldı değil mi? Domuz etini de hayatımızdan çıkarttık mı biz zaten aynı sahabeler gibi yaşar gideriz. Ulan Allah'tan korkun, Allah'tan. Gece gündüz sokaklarda, caddelerde kadınlar doğranıyor, insanlar doğranıyor. İnsanlar birbirlerinin malını, mülkünü talan ediyor, hiç ediyor, hırsızlık yapıyor, gasp ediyor birbirini. İnsanlar geçinemiyor. Bir baba evine ekmek aş alamadığı için çoluğunun çocuğunun yüzüne bakamıyor. Millet aynı robot gibi, köle gibi faturaları ödemekten başka bir halta yaramıyor. Yaramıyor yani, adam kendini bu kadar ezik görüyor. Benim diyor görevim sabah saat sekizde kalkarım, işe giderim. Sabah saat, akşam saat altıda evime gelirim. Ay sonuna kadar işte faturalarımın, kiramın, cartımın, curtumun parasını toplarım. Bir de cumartesi gelirim, vururum kafayı yatar. Pazar günü de giderim, yatıp yuvarlanacağım parkta. Bir işte ee, tavuk mangal yaparım. Ah, kölelik, işe yaramaz bir toplum haline gelmişiz. Yani merhametimiz sıfır, insanlığımız sıfır, vicdanımız sıfır, liyakatimiz sıfır, ilmimiz sıfır, irfanımız sıfır. Yani düşünsenize ya, ulan gece gündüz <clears throat> televizyonlarda bak, gece gündüz televizyonlarda D N A testi T V programları yayınlanıyor. Çocuk babadan mı komşudan mı? Bu gözümüzün gözümüzün içine sokuluyor. Millet birbirine karşı şüpheci kuşkucu hale gelmiş. Adam evinde namusuyla oturan karısına dahi güvenmez olmuş. Ülkenin içerisinde haramlar rekor seviyelere çıkmış. Allah'ın ülkede bir muhtar kadar daha bir muhtar kadar söz hakkı dahi kalmamış. Yani her tarafımız içki, kumar, faiz, hırsızlık, yolsuzluk, eşcinsellik, ateizm, deizm, ne kadar sapkınlık varsa etrafımız bunlar dolmuş. Ama bizim derdimiz falanca Yusuf'un köfteci Yusuf'un köftesine koyduğu domuz. Ya Allah'tan korkun, Allah'tan, yeter artık ha. Vallahi yeter artık. Milliyetçilik bir yandan, kavmiyetçilik bir yandan, ırkçılık bir yandan. Ya insanlar birbirinden nefret ediyor ya. Bir ailede kırk farklı görüş türedi ya. İnsanlar sofraya küs oturuyor, so evden küs çıkıp gidiyor. Bu mu insanlık? Bu mu din? Bu mu Müslümanlık? Bu mu adalet? Ya başımızdan sonumuza kadar yani pisliğin içine battık ya.
Tepemizden tırnağımıza kadar pisliğin içine battık. Bütün bu pislikleri görmüyorlar ama domuz eti. Ulan yiyin şu domuz etini ya, siz de kurtulun, İslam da kurtulsun ya. Yiyin şu domuz etini, siz de kurtulun, İslam da kurtulsun ya. Ulan Hristiyan gibi yaşıyorsunuz, Hristiyan. Müslümanlığın M'siyle toplum olarak alakanız yok. Ama iş lafa geldiği zaman ay domuz eti koymuşlar köfteye. Sen yedin mi o köfteden? Ulan gidiyorsunuz bak bir düğün yapacaksınız, tamam mı? Düğün düğün. Gidiyorsunuz bir kızın işte ne bileyim babasına anasına Allah'ın emri peygamberin kavliyle kızınızı oğlumuza istemeye geldik. Bir de o pavyon organizasyonunuza Allah'ı ve peygamberi karıştırıyorsunuz. Ebu Cehil'in yapmayacağı kadar hayasızlıkla, Karun'un yapmayacağı kadar israfla gidiyorsunuz düğün salonlarında aile içi pavyon organizasyonu düzenleyip karılı kızlı oynuyorsunuz. Buna da Allah'ı ve peygamberi karıştırıyorsunuz. E siz böyle bir toplumsunuz. Ya biraz Allah'a yönelin, biraz Allah'a dönün. Ya şu evinizde süs eşyası yapmış olduğunuz Kur'an'ı bir kere bir duvardan bir indirin. Bu Allah bize ne söylüyor? Bu Allah bizden ne istiyor? Allah bizim nasıl bir kul olmamızı istiyor? Nasıl yaşamamızı istiyor? Yok. Allah'ın kitabı evlerimizde, duvarlarımızda süs eşyası, peygamberin yaşantısı, sünneti, kıl, tüy, çer, çapıt diye müzelere hapsedilmiş. Allah'a ülkede bir muhtar kadar dahi söz hakkı verilmiyor. Ama iş lafa gelince de Müslümanlıktan zerre gram taviz verilmiyor. Domuz eti haram. Ya bu Allah'ın sadece domuzu mu haram? Genel evinde satılan kadınlar haram değil mi? Tekel bayilerinde satılan, barlarda, pavyonlarda, meyhanelerde, diskolarda satılan içkiler haram değil mi? Yüzde elliye çıkartılmış, kredi ve faiz batağına düşürülmüş bu millet, bu milletin çektiği, bu faizden çektiği e, sıkıntı, bela haram değil mi? Oho, loto, toto, milli piyango, iddia, ganyan bayi, yüzlerce isim vererek kumar oynamanız haram değil mi? Ha, domuz haram. Her boku ye, domuz yeme. Kul hakkı ye, domuz yeme. Kumar oyna, loto oyna, toto oyna, milli piyango oyna, iddia oyna, aman domuz yeme. Git genel evinde bu ümmetin kadınlarına beş yüz liraya sahip ol. Onunla zina yap, ben milli oldum de ama domuz yeme. Git bir milyon liranı yüzde elli bir faize yatır. Tamam mı? Aylık bir milyonunu yüzde elli bir faize yatır. Aylık kırk elli bin lira. İşte e, gelir elde et faizden ama domuz eti yeme. Öyle mi? Kar, milletin karısına, kızına, namusuna, koluna, komşuna yan gözle bak. Milletin namusuyla oyna ama domuz yeme. Domuz yeme, ne bok yersen ye. Ya bırakın. Ya tövbe edip Allah'a dönün ya da kardeşim din değiştirin. Bak zaten yaşantı olarak dininiz değişik. İslam'la benim benim Allah'ın kitabından, peygamberin sünnetinden gördüğüm İslam'la toplum olarak sizin zerre-i miskal alakanız yok. Zerre-i miskal alakanız yok. Ya kardeşim bari gidin din değiştirin. Hristiyan, Hristiyanlığa daha yakınsınız. Ne bileyim işte Budizme daha yakınsınız. Yahudiliğe daha yakınsınız. Ne kadar sapkın din anlayışı varsa onlara daha yakınsınız. Sadece kendi dinin inandığınız, inandığınızı iddia ettiğiniz dine uzaksınız. Bari din değiştirin. Biz Hristiyanız deyin. Domuzu da yiyin. Ne bileyim içkinizi de için. Kumarınızı da oynayın. Faizinizi de, zinanızı da. Ölün gidin kardeşim. Bari Allah'a kandırmayın ha. Ha Allah'a kandıramazsınız zaten. Siz kendinizi kandırıyorsunuz ama farkında değilsiniz. Benden bu kadar. Ben nasihatimi ettim. Ben bu toplumun hayrını, refahını istiyorum. Ben sokağa çıktığım zaman insanların yüzüne tebessüm etmek istiyorum. Biri beni bıçaklayacak. Biri bana niye bakıyorsun lan? İşte dönsene lan önüne. Hayırdır? Diyecek bir psikolojiye girmek istemiyorum artık yani. Ben çocuğumu sokağa çıkarttığımda aman kızım kimseyle konuşma, aman oğlum kimseyle konuşma demek istemiyorum. Git işte ne bileyim büyüklerinden güzel, işte hayırlı e, sözler öğren demek istiyorum. Ama nerede? Neyse, ezan dinmez, bayrak inmez, vatan bölünmez. Hayırlı akşamlar.